Allah dediğim aile bak gidiyorlar. Gel yardım edelim.
Bize ne abi?
Ne demek lan bize ne? Gel sen gel. Yardım edeyim yenge.
Ay, sağ olun, ben taşırım.
Aman olur mu, elimize yapışmaz ya. Tutsana lan bavulun ucundan.
Tamam abi.
Zahmet etmeseydiniz.
Aman efendim ne zahmeti. Seyahate gidiyorsunuz galiba.
Evet, yılbaşı için birkaç gün kaçalım dedik.
Kaçmak lazım. Araba şu mu?
Evet.
Hadi buyurun buyurun. Sizi geciktirmeyelim buyurun. <laughs>
Para bile verdi herif.
Tabii verecek lan keriz. Adamları yolcu ettik. Bavullarını bagaja koyduk. Ver onu. Sonra hepsini.
Bunlar şimdi tatile mi gitti?
Evet. En ideal soyulası evler tatile gitmiş insanların evidir. Soy benisi yüksektir. Sana mesleğin inceliklerini öğreteceğim. Gel benimle.
Kıyıdan, köşeden, kapıdan, bacadan düş de gel.
Gel.
Nişanlına küs de gel.
İşte burası. Neymiş lan bunun adı? Abdurrahman Bulut. He? Abdurrahman Bulut, sen artık bu evi unut. <laughs> Haber maymuncuk yanında mı? İşte maymuncuk, işte maymun.
Yani.
Hadi bakayım ilk dersin, aç kapıyı. Heh, gürültü yok, gürültü yok. Gelen giden olursa ben sana haber veririm.
Açtım.
Açtın mı? Aferin. Hadi koçum, çaktırmadan gir.
Kapıdan bacadan düş de gel. Nişanlına küs de gel. Hopa şina şina nay şina nay nay.
Dur sana ışığı yakayım da rahat rahat gör.
Kele şina şina nay şina nay nay. Hopa şina şina nay.
Allah! Zengin bir eve girdik. Hemen şu televizyonu yüklenelim.
Dur lan, dur ulan, dur ulan. Telaş etme lan, lan dur.
Oh!
Ulan ne acemi hırsızsın lan öküz. Hemen televizyon kucaklanır mı lan? Şey mi lan bu? Oğlum yükte hafif, pahada ağır şeyler götüreceğiz. Bak, gel bak burada. Burada bak bak bak.
Allah!
Antika Çin bozası var, gördün mü?
Hemen yüklenelim abi. Kapı çalıyor.
Ne lan bu böyle?
Abi geri gelmiş olmasınlar.
Ne geldiler kendi kapıları kendileri çalıyor. Salak. Sen şunu tut, ben durumu idare ederim. Ses çıkarma. Git lan git. Hala çalıyor ya. Kim ulan bu? Açmaktan başka çare yok. Ya Allah bismillah.
Merhaba, Abdurrahman Bey yok muydu?
<clears throat> Abdurrahman Bey gitti. Hatta tatile gitti.
Siz kim oluyordunuz, akrabası mı?
Akrabasıyım, evet çok güzel söylediniz. Akrabasıyım <laughs> ama uzaktan, çok uzaktan bir akrabayım.
Tabii ki kim olduğunuz beni ilgilendirmez. Lakin kendisinin evinde kalacak kadar kendisine yakınsınız demek ki.
Öyleyizdir. İçli dışlıyızdır. Şey benim...
Abdurrahman benim bir tanemdir. Yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez.
O zaman ben şu birikmiş aidatları alayım madem yakınsınız.
Evet, yakınız ama o kadar da değil ama <laughs> madem ne kadarmış ki bu aidat?
Toplam olarak 30 milyon.
Hı? 30 milyon mu?
Mühim değil canım, gitmeden veririm dediydi. Zaten vermezsen şuradan şuraya gitmem, aha böyle dikilir kalırım burada.
Yok yok yok, dikilme dikilme. Şuradan şuraya git, hatta git de git. <laughs> Git, ben tabii şey yapacağım. Artık yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmeyince tabii aidatı da vermek yani.
Tabii canım, tabii.
Ne kadar demiştin?
30 dediydim, 30 30. Heh.
Ben de hı demiştim ama <laughs> ne yapalım? Kaz gelecek yer.
Heh, al sen de bunu al. Hadi bakalım, hoşça kal.
Hadi hadi hadi. <laughs> Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez Allah'tan. Ödümü patlattı lan karı benim.
Kimmiş abi?
Kapıcı. Kapıcı soydu beni gitti. Benim şimdi bunun için bir şey daha çalmam lazım. İntikamımı almam lazım. Tablo, tablo, tablo bırak. Ivırı zıvırı bırak. İmzalı bir tablo. Hah, şu tablo fena.
Getir abi.
Heh. Sok. Dur ulan, çerçevesini çıkaralım da ağırlık yapmasın. Karnın gurulduyor. Karnın tıkırdıyor.
Kapıyı tıkırdatıyorlar. Hırsız giriyor galiba, hırsız.
Ulan girdi hırsız, ayı. Bu evin hırsızı benim. Senin karnın tıkırdıyor öküz. Bunların şimdi yatak odasında kasa masa vardır.
Kasa.
Kasanın içinde ne vardır?
Altınlar var.
Sus! Ulan sus! Ulan sus! Ele vereceksin bizi, sus! Hala tıkırdıyor. Ne tıkırtısı lan bu? Benim içime bir kurt düştü. Şurada otur, sesini çıkartma, bir bakayım da geleyim. Ne lan bu tıkırtı? Evimi soyacaklar. Ana! Ne oluyor lan? Hırsızlığa mı geldiniz el alemin evine?
Abdurrahman Bulut'un evi burası mı?
Abdurrahman Bulut'un evi burası ama siz de çilingirlen milingirlen ayıp değil mi? Soyguna mı geldiniz?
Aa, asıl size ayıp değil mi? 200 milyon liralık borç için 200 kere ihbarname yolladım, cevap bile vermediniz. Beni icra yoluyla tahsilat yapmaya mecbur bıraktınız. Girelim arkadaşlar, haciz yapalım.
Girmeyin, yapmayın, haciz yapmayın. Olmaz.
Olur. Yasal hakkı. Girelim avukat bey.
Olmaz. Canım olur mu ya? Koskoca Abdurrahman'ın canıyım ben ya. Çok sevgilim o benim. Yani canım sevgilim ya. Olur mu öyle şey? 200 milyon lira için herifin evine niye girip haciz yapıyorsunuz ya?
O zaman ödeyin.
Evet, ödeyin, dosya kapansın.
Ben evet, arkadaşı olduğuma göre <laughs> ödemek bana düşüyor. Ne kadar demiştiniz?
200 milyon.
<laughs> 200 milyon ne bir şey alın. 200'lü herifler. <laughs> Buyurun.
50 daha rica ederim.
Hı? 50 daha mı?
50 daha.
O ne?
İcra masrafları, vekalet ücreti.
Hamama giren <laughs> terler. Hem gaz gelecek ya.
Buyurun. Buyurun.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
Gel oğlum.
Güle güle. Yeter artık, açtın, uğraşma, açtın, açtın. <laughs> Güle güle.
Ulan Abdurrahman Bulut. Ulan! Yavaş lan! Yavaş! Yavaş lan, ele verirsin ulan Abdurrahman Bulut. Ulan seni bir elime geçirirsem, bir geçirirsem seni elime ulan Abdurrahman Bulut soydu lan beni.
Ne oldu abi ya?
Ne varsa topluyorsun. Koltuk, kanepe, halı, kilim, çöp, çöp her şeyi alıyorsun.
Hani abi yük de hafif pahada ağır olacaktı.
Alacağız, her şeyi alacağız. Bu Abdurrahman Bulut'a kıl oldum. Kapı çalıyor Abdurrahman Bulut.
Kapı çalıyor.
Kapı çalıyor lan. Gene neye çalıyor lan bu kapı? Niye çalıyor lan bu kapı?
Abi açmamayı denesek?
Salak. Açtık bir kere. Artık yalama oldu. Şimdi açmazsa kaybeden dikkati çeker. Artık evde birilerinin olduğu biliniyor. Sen otur, ben bir bakayım. Dur ulan dur, patlama ulan. Ne biçim ev ulan burası? Ne oluyor ulan? Oh, oh, ne oluyor ya? Ah, ne oluyor ya?
Ulan demek benim karıya iş koyan öküz sensin ha. Ulan ben adamı yerim lan.
Of! Bir dakika, bir dakika, ben o öküz değilim.
Nasıl değilsin lan? Kapıda Abdurrahman Bulut yazıyor.
Ulan kapıda yazıyor. Benim alnımda yazmıyor ya. Bilip bilmeden dinlemeden ne konuşuyor?
E peki sen değilsen nerede o? İçeride mi? Çekil lan, öldüreceğim bunu.
Ulan bulsam ben de öldüreceğim.
Çek.
Tatile gitti.
Peki sen kimsin?
Akrabasıyım.
Akraba.
He.
Ha iyi.
Ne vuruyorsun lan hala?
Ona selamımı ilet, gelince bunun 5 katı döveceğim onu.
Hoppa şina şina nay şina nay nay, kele şina şina nay şina nay nay.
Ah. Ulan Abdurrahman.
Hoppa şina şina nay şina nay nay, şina şina nay şina nay.
Ulan Abdurrahman Bulut. Öldün lan artık sen. Öldün, öldün.
Ne oldu abi?
Konuşma lan, konuşma lan, zaten sinirlerim bozuk. Ulan Abdurrahman Bulut.
Kendi kendine konuşuyorsun.
Kendi kendime konuşuyorum, kafayı yedim. Abdurrahman Bulut bana kafayı yedirdi. Topla, ne var ne yoksa topla dedim sana. Niye toplamıyorsun lan?
Abi.
Topla. Her şeyi götürüyoruz. Hiçbir şey bırakmıyoruz.
Ne güzel sakin sakin soyuyorduk, ne oldu?
Çabuk ol. Sakin yok, telaşlı soyacağız.
Kapı çalıyor.
Gene kapı çalıyor lan. Dur.
Ben bakayım, ben bakayım.
Sen bakma, sen bakma salak. Şimdi çıkarsın biz hırsızız dersin. Hayvan.
Ne diyeceğim?
Ölünü körünü diyeceğiz. Sen burada dur, ben idare ederim ortalığı. Ah, başım içinde sallanıyor. Ne var, ne istiyorsun?
Abdurrahman abi yok mu? Ustam selam söyledi.
Lan ne istiyorsun elini Abdurrahman'ından?
Birikmiş veresiye abi, bugün kapat çekti de.
Tamam, ne kadar?
75...
Nerede kaldı bu ya? Allah Allah.
Al güle güle. <laughs> Bu da senin.
Teşekkür ederim abi.
Kıyıdan, köşeden, kapıdan, bacadan kaç da gel, nişanlına küs.
Fena içer. Bu Abdurrahman Bulut'a çok içerliyorum, kin duyuyorum.
Aa, ben de zil sesi duyuyorum. Telefon zili. Alo.
Ulan niye açıyorsun telefonu lan hayvan?
Ne bileyim abi, kapıları açıyoruz ya, telefonu da açacağız zannettim. Alo.
Ver şunu lan, ver, çık oradan, çık.
Alo. Buyurun ben Abdurrahman Bulut. Kanal D'yi mi açalım? Aç lan Kanal D'yi. Ne oldu hayrola?
Abdurrahman Bulut Bey, şans size güldü. Panomuzdaki kelimeyi bilirseniz gıcır gıcır bir araba alacaksınız. <laughs>
<laughs> Mehmet Ali Bey biraz yardım et. Arabamız mı olacak?
Allah, arabamız olacak, yaşadık.
Ulan bizim niye oluyor? Kazma. Abdurrahman Bulut'un arabası olacak.
Ay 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 ay. Evet bildiniz, kelimemiz kazmaydı. Bu kazma size pırıl pırıl bir araba kazandırdı. Güle güle binin. Ay ay ay.
Ya Mehmet Ali Bey. Aman. Ulan herife bir daha durup dururken araba kazandırdık ya. Ulan sinirimden ağlayacağım ya. Ulan hay Abdurrahman Bulut. Ulan bir geçirirsem seni elime. Kapı çalıyor lan kapı. Hey Allah'ım ya Rabbim ya. Ne var be, ne var be?
İyi günler.
İyi günler. <laughs>
Abdurrahman Bulut.
Yok ben değilim abi. Ben onun hırsızıyım.
Hırsız mısın?
Evine hırsızlık yapmaya girmiştim ama yakayı ele verdim. Çok pişmanım abi. Yakala beni, at içeri beni at.
Ulan ne şanslı adam bu Abdurrahman Bulut ya. Yolda cüzdanını bulmuşlar, karakola getirdiler. Ben de onu evine getireyim dedim. Herifin evindeki hırsızı yakalıyorum ya. Hadi yürü bakayım.
Yalnız ben yalnız değilim abi. Bir de maymunum var, çırağım.
Ay onu çağır.
Gel maymun.
Geldim abi.
Ulan ne acemi hırsızlarsınız be. Yürü. Yürü.
Şina şinanay şinanay nay, keleşime şinanay şinanay nay.